Belki bunlar çok beğenmiyor musun? Batman falan mı? Batman'leri falan çok beğenir. Aynen. Ama bunlar da güzel ama biraz pahalı yapmışlar. Batman var mı?
Hocam, buradaki etkinliğin amacı ne? Neler yapıyorsunuz?
Hocam burada e, Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulumuzdaki e, öğrencilerimiz ve Güzel Sanatlar Fakültesi'nin e, resim bölümü, çizgi film animasyon bölümü ve seramik bölümü öğrencileri e, ders kapsamında veya kendileri yaptıkları bütün eserleri hem burada sanatseverlerle buluşturdu. Kütahyalı sanatçılar da davet ettik. Burada sanatçılarla buluşturdu ve eserlerini burada hem e, sergileme hem de satma imkanı buluyorlar. Üç gün boyunca e, burada öğrencilerimiz sanatseverlerle sanatlarını buluşturacaklar.
Ee, peki dışarıdan herkesin gelme imkanı var mı?
Tabii tabii hocam, herkes gelebilir, e, alışveriş yapabilir, e, öğrencilerimizle tanışabilir, eserlerini görebilir. Burada neler yapılıyor, meslek yüksekokulu'nda, fakültede neler yapılıyor, burada ziyaret edip görebilirler.
Peki. Ee, gördüğüm kadarıyla birçok eser var, e, boyamalar var, e, el işleri var, yapma bebekler var, örme bebekler, tablolar, e, animasyon bölümünde yine stickerlar, baskılar, yine yüksekokulda baskılar, çiniler, e, onun dışında kurabiyeler, çok güzel farklı farklı işler var.